Hepsine su veriyorum Yusuf dede.
Ver Zeynep'im ver. Susuz kalmasın çiçekler.
Yusuf Bey, siz olmasanız bu kadın evi yakardı. İyi ki varsınız.
Denk geldim işte.
Ne yaptın?
Valla ne yapayım, kapıları iyice temizledim. Antreyi falan da temizledim. Ya her yer benzin kokuyor ya. Kapıyı açık bıraktım havalansın diye.
Oh, iyi yapmışsın. Hadi gülüm, sen şimdi git biraz dinlen mutfakta, tamam mı yavrum? Hadi. Hadi. Nazlı, ne oldu? Ayıldı mı?
Yok, hala baygın yatıyor.
Ne oldu? Ne yapmayı düşünüyor Asude Hanım?
Ayşe aradı gelip alsın diye.
Bir an önce hastaneye yatması gerek onun. Başka türlü olmaz.
Aa anne!
Bir tanem.
Gel bak çiçeklerimize.
Çok güzeller bir tanem. Hepsi büyümüş.
Çünkü biz onları çok seviyoruz.
Evet, çok seviyoruz. Ne oldu bir tanem?
Sanki Melek teyzenin sesini duydum gibi geldi. Bağırıyordu. O da mı hasta oldu? Ondan mı bağırıyordu?
Bir tanem. Melek teyzen de biraz hasta olmuş. Yani grip olmuş. Ama iyileşecek, tamam.
Tamam. Babam gidince de herkes hasta oldu. Babam da mı hasta oldu? Onun için mi gelmiyor?
Hayır bir tanem, baban hasta değil. Birkaç işi var, o yüzden gelemiyor.
O gelemiyorsa biz onun yanına gidelim o zaman. Ben babamı çok özledim.
Biz gidemeyiz bir tanem. Bizim burada kalmamız lazım. Evimizde. Gel bakayım.
Hazır mısınız Ayşe? Çıkıyor musunuz?
Maalesef Asude Hanım. Melek bir kriz daha geçirdi. Hiç iyi değil durumu. Sizinle telefonla konuştuktan sonra yanıma sakinleştirici almıştım. Onu yaptım.
E ne olacak peki?
Düzenli ilaç kullanıyordu aslında ama bir süredir almıyor sanırım. Yani ben öyle anladım. Yaptığım sakinleştirici güçlü bir sakinleştirici. Sabaha kadar uyanmaz. Yarın da gelir alırım. Bu arada bir de odaya birini gönderirseniz iyi olur. Etrafı biraz dağıttı.
Yaptığına bak şimdi.
Sağlıklı düşünemiyor Asude Hanım.
Neyse. Teşekkür ederim Ayşe. Ben çıkayım da şunun odasına bir bakayım. Nazlıcığım, sen de çık bir nefes al istersen ha. Farkında değilsin ama senin de sinirlerin alt üst oldu.
Ben bir...
Sen Zeynep'i merak etme. Biz varız.
Furkan merhabalar. Müsait miydin? Sahildesiniz ya. Ela ile birlikte. Evet ben de çıkmak istiyordum zaten. Tamam oraya geliyorum. Görüşürüz.
Sen ne biçim insansın böyle? Bir de yıllarca kızım dedim ben sana. Bu bile bir oyun belki. Hiç güvenmiyorum sana. Temizle şuraları.
Allah'ım bu ne ya Rabbim ya. Sabahtan beri elin delisiyle uğraşıyorum.
Efendim çorbanızı getirdim.
İçmeyeceğim Hatice. Canım istemiyor.
Ne olur efendim biraz için. Siz iyi olun ki biz ayakta kalabilelim.
Hatice. Sağ ol. Seni çok kırdım. Ama bak bunca yıllık emeğim var üstümde. Eksik olma yine.
Estağfurullah efendim. Siz iyi olun.
Ben Murat için bir hayır yapmak istiyorum. Sen hallet, tamam mı? Ne gerekiyorsa söyle bana.
Baş üstüne. Hadi çorbanızı için lütfen.
Ah, ah, oğlum. Ah, oğlum. Oğlum.
Çok sevindim. Gerçekten çok doğru bir karar vermişsiniz. Ben eminim ikiniz de çok mutlu olacaksınız. Peki nikah ne zaman?
2 ay sonra.
Neden o kadar geç?
Öyle işte. Her şey çok taze daha.
Murat da sizin mutlu olmanızı çok isterdi. Bence hiçbir şeyi ertelemeyin. Asla ertelemeyin.